Efendim Abdullah Ağar'la bu kez Korona Günlüğü'nde sohbet ediyoruz. Sayın Ağar özellikle e, başlangıçtan bu ana kadar e, önce Çin'de başladı ve Çin'i Amerika Birleşik Devletleri'nin yok etmek üzere bir virüs tasarladığından söz edildi. Buna komplo teorisi denildi. Sonra şimdi Amerika'da ölümler çok yüksek ve Çin Amerika'yı mahvetmek için böyle bir virüs tasarlandı diye yorum değerlendirmeler yapıldı. Ama bilim insanları bu virüsün üretildiğine dair herhangi bir veriye rastlamadıklarını sıkça vurguluyorlar. Yine de sonuçlarına baktığımız zaman komplo teorilerinin de bir geçerliliği, gerçekliği var mı ki diye şüphe devam ediyor. Siz bu analitik uzman gözüyle bir güvenlik analisti olarak bu virüsle ilgili sürece baktığınızda anlatır mısınız? Ne görüyorsunuz? Bu bir komplo teorilerinin dediği gibi silah mı acaba?
Şimdi bunu e, pek çok eksende, e, pek çok irade e, bu virüsün e, türetildi bir virüs olduğunu iddia ettiler. E, ben açıkçası bunların hepsine şüpheyle yaklaştım. Yani e, çünkü buna dair öncelikli olarak bir ispata ihtiyaç var. E, türedi bir, bir virüs, yani kendi doğal koşullarında e, veya kendi işte e, kendi oluş e, formasyonunda şekillenen bir yapımı bence e, hani bin, e, binde dokuz yüz doksan dokuz e, türedi bir virüs. Sadece komplo teorilerine hani bir olabilirlik çerçevesinde e, binde birlik bir e, hak tanıyorum ben. Yani e, sadece bu kadar. E, ve, ve, ve de bunu hani teorik olarak söylüyorum. Olabilirliği mümkün olduğu için. Çünkü şöyle bir şey söylemek gerek Semra Hanım. E, bir, dünya bir nükleer dehşet dengesi üzerinde oturuyor. Yani Çin'in, Rusya'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve e, başat bazı ülkelerin ellerinde nükleer silahlar var. Hiç kimse e, birbirine bulaşmıyor. Yani herkes çok iyi biliyor ki e, bu nükleer dehşet dengesi bozulursa e, dünya mahvolur, dünya biter. Ne yapıyorlar? Bizim adına vekaletler savaşı dediğimiz veya dördüncü nesil savaşları diye ifade etmiş olduğumuz savaşta birbirleriyle hesaplaşıyorlar. Bu hem çok ucuz hem de e, bunların zafer duygularını tatmin eden son derece güçlü akıl oyunları. Şimdi siz bunu e, kontrolü zor, hatta geriye tepme olasılığı neredeyse yüzde yüz olan bir virüs üzerinden, bir bakteri üzerinden, bir salgın üzerinden kalk- yapmaya kalkarsanız öncelikli olarak bir kere nükleer dehşet dengesini bozmuş oluyorsunuz.
Hı hı.
İki, sizi de çok rahatlıkla vurabilecek bir silahı düşmanlarınızın kullanmasıyla ilgili onlara e, çok önemli, çok büyük hayati bir gerekçe sunmuş oluyorsunuz. Yani Çin üretmişse Amerika'ya, Amerika üretmişse Çin'e bu silahı birbirine karşı kullanmak üzere son derece bir e, haklı gerekçe sunuyorlar. Şimdi bunu hiçbir devlet e, böyle bir kozu, böyle bir silahı e, karşıt eksendeki bir devlete vermez ve soru şu: niye böyle bir e, e, silahı birbirlerine karşı kullansınlar ki? Geriye tepecek, kendisi son derece ağır zararlar verecek bir... Yani bunu düşünemiyorlar. Yani bu bizim bizim e, öngörmüş olduğumuz, bizim e, takip etmeye çalıştığımız dünyada böyle bir akılsızlık yok.
Hı.
Bu sadece e, hani e, sığ düşünme e, seviyesinde gezen insanların e, kullanmış oldukları e, bir argüman. Bir de şöyle bir ifade kullanmak gerek. Yani bizim e, komplo teorisi diye ifade etmiş olduğum insanların e, temel karakteri de şu var. E, yani şeyler, dünyaları öyle çünkü bu e, böyle son derece güçlü bir taban var. Şimdi yani örneğin e, işte astrologlar var, fütüristler var, e, ne bileyim e, gaybçılar var, e, kıyametçiler var.
Hı hı.
Aynı eksende e, faaliyet gösteren ve son derece ilgi çeken, e, reyting toplayan ve buradan para kazanan, popülarite üreten, yani şu, şu an e, bir beğeni çağında yaşamış olduğumuz için, like çağında yaşamış olduğumuz için bu tür insanların e, çok revaçta olduklarını ve para kazandıklarını görüyoruz. Yani e, hani e, ne yapıyor? E, köpürtüyor. E, ne yapıyor? İlgi çekici hale getiriyor ve ilgiye veya ilgi çekici olmak zorunda. Şimdi bunu gerçekçilik sunmuyor. Gerçekçilik son derece yalın, son derece acımasız ve sorumluluk istiyor. Ama orada e, yani sahneyi birileri kuruyorlar, e, tiyatroyu kendileri seçiyorlar, başrol oyuncusunu koyuyor, figüranları koyuyor, senaryo yazıyor ve e, kendi kökeninden kendi istediği yere gidiyor. Yani bir e, yani şeye e, müdahale müdahale ediyor. E, koca koca devletlerin e, binlerce, on binlerce e, uzman çalıştırarak, e, asker besleyerek, e, diplomat besleyerek e, yapmaya çalıştığı şeyi bir tane adam e, üretmiş olduğu bir e, inanışla e, istediği yere çekebiliyor. Şimdi e, gerçek dünyası böyle değil. Yani gerçek dünyası, yani örneğin e, benim takip etmeye çalıştığım dünyada binlerce son derece güçlü oyuncu var, devlet, devletler var. Bu devletlerin alt aktörleri var ve bunlar bir tiyatroda birbirleriyle mücadele ediyorlar. Bir sahnede birbirleriyle mücadele ediyorlar ve bu, bu sahnede temel parametre güç ve bu gücün alt bileşenleri. Bunlar üzerinden insan
Peki, çok affedersiniz, koronavirüs, bu Covid on dokuz bu güç dengesini değiştirdi mi söylendiği gibi? Yani önümüzdeki bu iş bittiğinde böyle bir daha değişik bir dünyayla karşı karşıya kalacak mıyız? Biraz daha açar mısınız bu anlattığınız yeni güç?
ya ya yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacağı cümlesi doğru.
Hı hı.
Ama nasıl olacağını açıkçası daha karar vermiş değiliz. Yani herkes geçmişi gibi, geçmişte olmayacağı gibi hemfikir ama nasıl şekillenecek? Buna dair parametreler var. Şimdi Çin'in yaşadıkları var, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşadıkları var, Avrupa Birliği'nin yaşadıkları var e, ve Rusya'nın yaşadıkları var. Yani e, bizim işte G yedi diye tanımlamış olduğumuz dünyadaki ülkelerin yaşamış olduğu pek çok sorun var.
Bu şimdi şu soruyu sorduruyor bana. Yani güç mücadelesinde bir e, güç çöküşü veya bir güç yükselişi olur mu? Şu an o mücadelenin içerisindeyiz. Yani biz e, şunu konuşurken, e, yani salgın hastalığın neden olduğu sağlık problemlerini konuşurken, e, sosyal yaşam problemlerini konuşurken e, ve ekonomi problemlerini konuşurken benim dünyamdaki insanlar e, güçle ilgili e, parametrelerin nasıl şekilleneceğini ve gücü nasıl konuşacaklarını, kullanacaklarını konuşmaya başladılar. Konuşuyorlardı. Yani örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Çin'de e, dünya hakimiyetiyle ilgili temel parametreler üzerinden e, çalışmalar yapılmaya başlandı. Yani bu şu an biz e, hani e, açıkçası bunu, bunu söylemek gerekiyor. Biz bu da anlaşılabilir bir şey. Yani bunu yadırgamıyorum. Yani e, bir sivil toplum e, kendisini ilgilendiren ve kendisi için tehlikeli olarak gördüğü e, en yakın e, tehditle e, iştigal eder. Yani işte sosyal yaşamıyla ilgili sorunları e, düşünür. Ekonomiyle ilgili, bireysel ekonomisiyle ilgili veya şirketiyle ilgili sorunları düşünür. Veya işte e, sağlıkla ilgili karşı karşıya kalabileceği riskleri düşünür. Ama e, güç mücadelelerinde e, bu ikinci plandadır. Evet, bunu düşünür ama bunun üreteceği istikrarsızlıklar üzerine yoğunlaşır. Örneğin biz de şimdi e, hep şu, şu cümleyi kurduk. Tedarik zincirleri kırılması veya stratejik sektörlerin çökmesi. Şimdi bu güç mücadelesiyle ilgili olan bir şey.
Hı hı.
Çünkü e, ortaya koyabileceği domine etkisiyle, yan etkilerle veya e, tetikleyeceği diğer zafiyetlerle birlikte ülkelerin milli güç unsurlarına veya uluslararası arenada yapılan mücadelelere zarar verebilir. Örneğin bizim terörle mücadelemize zarar verebilir. Örneğin Libya'da yapmış olduğumuz mücadeleye veya Doğu Akdeniz'de yapmış olduğumuz mücadeleye zarar verebilir. Çünkü zafiyetlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ki buna benzer zafiyetler açıkçası Amerika Birleşik Devletleri karşılaştı örneğin. Örneğin Fransa karşılaştı.
Ne gibi? Bir açı, hani örneklendirirsek daha iyi olur.
Neylerle karşılaştı? Yani örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin beş tane uçak gemisi koronavirüs nedeniyle atıl duruma geçti. Kullanamaz hale geldiler ve kullanmaları gereken alanlarda zafiyet yaşadılar. Yani bunlardan bir tanesi Basra Körfezi oldu örneğin. Bunlardan bir tanesi Güney Çin Denizi oldu örneğin. Yani Çin'le e, bir e, e, hesaplaşmaya girdiği zaman, bir e, güç gösterisine giriştiği zaman uçak gemileri yoktu elinde. Yani kullanması gereken uçak gemilerinden bir tanesi örneğin Japonya'da devreliydi. Onun örneğin bir tanesi Singapur'da devreliydi. Kullanamadı. Yani çünkü bu ne demek? Bu hani güç gösterisi siz belki şey yapıyor olabilirsiniz. Yani yapsa ne olur? Tekrar yapar mı? Hayır, o onun e, stratejik denklemde e, bir takım hesaplamaları var. Şimdi yani şimdi alanı ben tutuyorum diyor.
Mesaj veriyor zaten, değil mi? Hani ben sizi anlamaya çalışıyorum.
Yani örneğin örneğin Doğu, şey Fransa ne yaptı? Biz Doğu Akdeniz'de e, bir etki ortaya koymaya kalktığımızda e, Charles de Gaulle uçak gemisini şeye gönderdi örneğin. Doğu Akdeniz'e gönderdi örneğin. Bizim Ege, yani bize karşı bir güç gösterisi yapmaya kalktı. Şimdi e, Charles de Gaulle ne oldu? E, virüsle beraber yapması gereken stratejik görevleri yapamaz hale geldi. Limana çekmek zorunda kaldılar. Yani örneğin, yani örneğin Adriyatik'te yapması gereken faaliyeti yapamadı. NATO, NATO ile ilgili katılması gereken tatbikatlara katılamadı veya aktif, e, şey, okyanusa açılıp okyanusta yapması gereken NATO görevlerini, küresel hakimiyetle ilgili görevlerini veya güç gösterilerini yapamadı. Şimdi bu tür olaylar e, telafi edilebildiği takdirde e, anlam kazanıyor. Telafi edemezse ne yapacak? Şimdi buna bu, buna dair pek çok örnekle karşı karşıya kaldık. Yani boy ölçüşmelerde, güç gösterilerde böyle sorunlarla karşı karşıya kaldık. Şimdi bunu nereye nereye taşımak istiyorum? Şimdi siz e, örneğin Amerika Birleşik Devletleri olarak e, dünyada üç yüz tane gemiyle, dünya denizlerinde, okyanuslarında gezen üç yüz tane gemiyle e, bir hakimiyet üretmiş durumdasınız. Yani Amerikan İmparatorluğu buna dayalı. E, şimdi siz bununla ilgili zafiyetler yaşamaya başlıyorsunuz. Bu zafiyetleri yaşamaya başladığınız andan itibaren ortaya çıkan çatlaklar ve boşluklar başkaları tarafından doldurulmaya başlanıyor. Ve o alanlarda siz etkili olamıyorsunuz. Yani siz o alanlarda nüfuz ürete, üretemiyorsunuz. E buralarda başkaları nüfuz üretmeye başlıyor ve bunun zaman içerisinde sonuçları ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği sonuçların ortaya çıkmaması için Amerika Birleşik Devletleri orayı bir şekilde etki altında bulundurmak zorunda, tutmak zorunda. Şimdi buna dair zafiyetleri anlatmaya çalıştım biraz önce.
Hı hı.
Aynı şey Çin için geçerli, aynı şey Rusya için geçerli. Herkesin bir tabii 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 yani
Yani herkesi etkiliyor çünkü bu aynı zamanda. Fakat burada herhalde avantajlı olan Çin mi? O yüzden Amerika'yı hani düşünürken, çünkü Çin sanki savdı gibi sorunu.
yani ben hayır ben açıkçası öyle düşünmüyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve e, kıta Avrupa'sı e, hani bir zaten bir, bir, bir şekilde tutturmak istiyorlardı ve şunu yapmaya başladılar. E, virüsü gerekçe göstererek e, Çin'i bıçaklamaya başladılar tabiri caizse.
Hı hı.
Yani dediler ki biz e, reel sektörler, bizim kendi reel sektörlerimiz Çin'e kaymıştı. Yani örneğin basit bir örnek. E, Amerika'da bir kitap basılacak. E, Amerika'da kitabı e, yayın evi e, işte e, mizanpajını yapıyor ve Çin'e gönderiyor. Diyor ki bu kitabı bas. İngilizce bir kitap, yani bir Amerika'da satılacak bir kitabı Çin'de basıyordu. Çin o alıyor o kitabı basıyordu. Yani reel sektör Çin'deydi.
Hı hı.
Oraya kaymış çünkü ucuz. Ve oradan kitabı e, yayın evi adına dağıtıyordu ve yayın evi para kazanıyordu.
Hı hı.
Şimdi e, Amerika demeye başladı ki reel sektör onun elinde. Üretim o yapıyor ama ben sanal kısmını, örneğin Facebook, örneğin Twitter. Evet benim elimde ama bu, bu, bu so- şey bir şey. Elle tutulur, gözle görülür, e, dokunulabilir bir şey değil. Reel değil. Yani ya bugün, bugün var yarın yok. Yani bir, bir imaj kaybı.
Evet.
Şimdi yani şimdi hani benim bir arkadaşım vardı. Ee, bir, bir e, tüccar, hurdacılık yapan bir arkadaşım vardı. Şimdi Vaatte bulunurdum. Örneğin bir araba alacağım ondan. Bana derdi ki bana kuruya getir. Yani bana paraya getir.
Hı hı.
Yani e, hani kaba, bir kabaca e, basitçe anlatmaya çalışıyorum. E, şimdi Amerika Birleşik Devletleri dedi ki ben benim boğazımı kesecek. E, Çin'in bıçağını neden biliyorum? Avrupa Birliği de aynı cümleyi kurmaya başladı. Evet, biz de orada orası ucuz olduğu için orayı tercih ettik. Bizi yani kırk yıl öncesi Çin bize karşı küresel hakimiyetimizle ilgili bir iddia üretmiyordu. Ama biz ona o kadar büyük bir e, alan açtık ki reel sektörü ona kaydırarak, onun bizim adımıza üretim yapmasını sağlayarak o şimdi bu buradan almış olduğu, bizim ona sağlamış olmuş olduğumuz güç üzerinden bize kafa tutmaya başladı ve bizi ezmeye başladı. Geçmeye başladı. Şimdi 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 bunun savaşı var. Diyor ki ben hayır, Çin bu saatten sonra beni kullanarak beni yenmene izin vermeyeceğim. Yani e,
Peki Sayın Ağar, biraz daha ben de hani anlayalım, izleyenleri de anlayabilsin diye biraz belki manipülatif bulabilirsiniz ama basitleştirerek sormak istiyorum. Yani bu savaşın hani Amerika'da şu anda Çin'e karşı dediğiniz gibi ciddi bir saldırı var. Trump sıkça dile getiriyor zaten. Bunu Çin üretti, bedelini ödemeli gibi bir kampanya var. Bu anlamda bu savaşın galibi Çin olma olur mu?
hayır.
Amerika yine toparlar mı? Rusya ile Çin'i mi yine beraber düşünelim? Hani bu güç dengesine baktığımızda biraz daha gözümüzün önünde somutlaşsın. Kim lider olacak yine?
Yani şimdi bu liderlik savaşı şu an yaşanıyor. Şu lider olacak gibi bir cümle kurmamız mümkün değil.
Hı hı. Hı.
Bu bir savaş çünkü. Yani eğer zaten savaşın sonu belli olursa zaten savaşmaz insanlar. Yani savaşın sonu belli değil. Savaşın galibi olmak için yapılan bir mücadele var. Bu mücadelede parametreler kimler? İşte temelde eksen Çin ve Amerika Birleşik Devletleri. Bunun yanında Rusya'nın ve Avrupa Birliği nerede konumlanacaklar? Ee, şimdi bu, bu bunlar bunlar konuşuluyor örneğin. Ee, şimdi e,
Henüz belli değil mi yani Avrupa Birliği'nin ya da Rusya'nın konumu açısından?
yani örneğin örneğin Rusya'nın konumu Rusya'nın konumu çok belli değil. Rusya Çin'in yanında çok gözükmüyor. Niye gözükmüyor?
Hı.
Çünkü özellikle bu petrol savaşında Rusya çok ağır bir darbe aldı. Yani günlük üç yüz üç yüz elli milyon dolar e, kaybı var. Çin, Amerika, e, Rusya gibi bir ülke için e, yaklaşık yüz milyar dolara denk gelen yıllık kayıp son derece ağır bir kayıp. Yani Ru- Rusya bu yüz milyar dolarlık kaybı karşılayamayabilir. Yani çünkü e, onun da kendine özgü bir gelir gider dengesi var. Yani başka bir cümle kurayım. Bizim için de son derece büyük bir risk var Semra Hanım. Yani e, şu an Türkiye'nin e, bu sene ödemesi gereken, e, yani kamunun ve özel sektörün ödemesi gereken yüz yetmiş milyardan biraz fazla Borç var. Şimdi biz bu borcu nasıl ödüyorduk önceden? Devlet nasıl ödüyordu? Özel sektör nasıl ödüyordu? Para kazanarak ödüyordu. Yani örneğin turizm yaklaşık otuz beş kırk milyar dolar bir girdi üretiyordu. İhracat yüz seksen milyar dolar en son. İşte yüz seksen milyar doların yüzde yirmisini kar olarak kabul edin. Devletin buradan almış olduğu vergiler olarak kabul edin. İşte buradan para geliyordu. E, e, ülkede yaşanan hareketlilikten, ekonomik hareketlilikten devlet vergi topluyordu ve buradan elde etmiş olduğu gelirlerle birlikte borcunu ödüyordu. Kamu sek- özel sektör işte parasını kazanıyordu, o borcunu ödüyordu filan. E şimdi, şimdi ne yapacağız?
Evet.
Yani e, swap hatlarını açmıyor bize. Yani hani para para bulmak zorunda bir şekilde. E, ama bu noktada örneğin Amerika Birleşik Devletleri doları pompalamak için diğer on dört tane ülkeyle yapmış olduğu anlaşmaya F E D Türkiye'ye alma konusunda hiç de istekli değil.
Evet.
Yani
Türkiye'de bu arada Türkiye'yi yönetenler de garantileri falan ödemeye devam ediyorlar. Ee, verilmiş e, e, taahhütler var.
yani
Yani burada da pek ciddiye alınmıyor. Yönetenler de sanki karşılaştıkları, karşılaşacakları problemin farkında değilmiş gibi savurmaya devam ediyorlar ihaleler.
ya ben ben zannetmiyorum. Yani e, hani de, devlet e, bu tür konuları e, hani vatandaşının önünde ulu orta konuşmaz. Yani gündeme de getirmez. Çünkü bu devlet yönetimiyle ilgili e, son derece önemli bir konu ve bu bence şu an Türkiye'nin e, Türkiye'deki karar vericilerin en büyük uğraşı or, ekonomik sıkıntılar başta olmak üzere.
En büyük risk ekonomik. Onu anlıyorum söylediklerinizden.
Hayır bu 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 hayır bunun şöyle bir özelliği var. Yani şimdi e, sizin geleceğinizi etkiliyor. Diğer milli güç unsurlarındaki istikrarı ve seviyeyi ekliyor. Çünkü Türkiye e, hani bu işi e, Türkiye çok para harcamak zorunda olan bir ülke.
Hı hı.
Hangi anlamda? E, güvenlik anlamında özellikle. Yani şu an e, Güneydoğu'daki mücadele olsun, e, Doğu Akdeniz'deki mücadele olsun, Libya'da destek vermiş olduğumuz mücadele olsun veya Suriye'deki harekat bölgelerindeki yapmış olduğumuz mücadele olsun, korkunç paralarla beraber yapılmak zorunda olan mücadeleler.
Tabii.
Yani yani hani örneğin e, hani dört milyon mülteciye bakma meselesi e, en son kırk milyar dolardı. Öyle açıklandı. Şimdi kaçı çıktı bunu bilmiyoruz.
Tabii.
E bunları bunları Türkiye ödüyor ve buna dair Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye öyle, öyle çok da cömert davranmadıkları açık açık bilinen bilinen bir gerçek. E şimdi krizin üretmiş, salgının üretmiş olduğu hassasiyetlerle beraber bu birleştiğinde e, bir istikrarsızlığa sebebiyet verirse biz ne yapacağız?
Hı hı.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bence asıl sorun e, para basma kabiliyeti olan veya para ulaşmaya kabiliyeti olan ülkelerde değil. Asıl sorun paraya ulaşma kabiliyeti zayıflayan ülkelerde. Yani gelişmekte olan ülkelerde bence son derece büyük bir risk ortaya çıkmış durumda. Şimdi e, Bu e, İngilizce'de e, çökük devletler var. Yani örneğin Libya e, bir çökük devlet, bir e, Suriye çökük devlet. Hatta e, Irak e, buna yakın, e, hani ayakta duruyor ama e, bir de bitik devletler var. Artık bitmiş e, ve parçalanma e, emareleri üreten, parçalanma, parçalanmakta olan ülkeler var. Şimdi salgın e, bütün ülkelerin artmasına sebebiyet verebilir. Yani şimdi burada bir yağma, küresel bir yağmayla karşı karşıya kalabiliriz. Yani büyüğün küçüğü, küçüğü yuttuğu veya büyüğün e, parça, e, zafiyet üreten e, küçükleri parçaladığı, parçalamaya kalktı yepyeni bir e, Vekaletler Savaşı'nın yeni versiyonuyla karşı karşıya kalabiliriz.
Hı hı.
Yani şu an Çin'le e, Amerika Birleşik Devletleri'ne odaklandık ama bence en büyük risk e, gelişmekte olan ülkelerle ilgili. Çünkü borçları var ve borçlarını ödeyemeyecekler. Yani e, kur, kurulmuş olan düzen bozuluyor. Yani örneğin, örneğin akla geliyor. Yani pek çok ülke bizim geçmişte duyunu umumi olarak tanımlamış olduğumuz siyasi ve ulusal bütünlükleriyle ilgili e, uluslararası ticaretle ilgili tavizler vermek zorunda kalabilir. Yani bir,
Çok tarihi bir uyarı aslında bu söyledikleriniz. Çünkü Türkiye'yi de zaten riski ekonomik diye koyduğumuz zaman e, resim tamamlanıyor. Çok daha ayrıntılı işleriz başka bir zaman eğer siz de müsait olursanız. Fakat öz olarak yani e, bu söylediğiniz küresel yağma e, füryası başladığında dimdik durabilmemiz lazım. Ben sözlerinizden endişeyle bunu çıkarıyorum.
bu, bakın bu ben e, en başından beri şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bu gerçekten bir varoluş e, meselesi arıyorsanız işte buyurun.
Hı hı.
Tam bir varoluş meselesine karşı karşıyayız. Ama bu, bu varoluş meselesinde e, sorumluluğu üretmekten ziyade birbirimize dalaşmayı tercih etmek bence e, yapılması gereken en son iş. Çünkü bu gerçekten e, yani bir milli mukavemeti, bir milli şuuru e, ve bir milli mücadele istiyor. Yani e, ben, ben e, açıkçası böyle düşünüyorum. Yani farklı olabiliriz, farklı düşünebiliriz, farklı tercihlerimiz olabilir ama bu açıkçası bir varoluş e, meselesine denk geliyor ve bu varoluş meselesi sadece ekonomik değil. Hatta şöyle bir cümle kurayım müsaadenizle. Yani hani buradan bitirelim. E, bizim bu gördüğümüz sorunlar e, turbun küçüğü.
Hı hı.
E, turpun büyüğü heybenin dibinde. Turpun büyüğü arkadan.
Of, çok
Yani bu, bu, bunu çok önemsiyorum ben.
Çıkabilmek için de reçetemiz aslında yurttaşlık kimliğimiz belki de e, bağlarken siz öyle bir noktaya geldiniz ki Sayın Ağar, ben de bayramınız kutlu olsun demek istiyorum. Yarın on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız ve biz bu videoyu tamamlarken, kapatırken çözümü, reçeteyi zaten o ulusal duruş Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığında bulmamız yeterli olur gibi geliyor bana. Çok teşekkür ediyorum size de.
Yani şunu söyleyeyim, bitirelim hemen.
Buyurun.
Tabii, e, e, tabii burada e, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, hepsinin ruhları şad olsun. Hatta Atatürk'ü elimizden alan da bir salgın aslında, bir sıtma. Çünkü hani e, do- doğrusal değil, dolaylı yoldan hem Atatürk hem de Mehmet Akif Ersoy'u biliyorsunuz e, sirozdan öldüler.
Hı hı.
Neden sirozdan öldüler? Çünkü onlar kinin kullandılar. Niye kinin kullandılar? Çünkü onların yaşamış olduğu devirde sıtma e, yani bütün her tarafı kasıp kavuruyordu. Kinin kullandılar, karaciğerlere zarar gördü ve sirozdan hayatlarını kaybettiler. Yani Atatürk'ümüzü de elimizden alan aslında bugün yaşamış olduğumuz salgına benzer bir e, bir başka salgın efendim.
Evet. Evet, evet. Ruhları şad olsun. Bayramınız da kutlu olsun bu vesileyle.
Ahmet sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani çözümü de işaret ederek umutlu bir şekilde bitirmek istemiştim ben de. Sağ olun, var olun siz de.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.